Şunu söyleyeyim, ben Kürt kökenli değilim. Ben Arap Seyidim. Benim soyum Peygamberin soyundan Hazreti Hüseyin'in evladıyız, torunlarıyız. O soydan geliyorum.
Ama iyi Kürtçe biliyorsunuz değil mi?
Ama ben çok iyi Kürtçe konuşurum.
Kürtçe.
Kürtleri de aşırı derecede seven biriyim. Kürtler çok mert insanlar.
Tabii ki. Delikanlı, mert, cömert insan.
Kürtler dinine çok bağlı insanlar. Bakın Kürtlerin dinine bağlılığı bizim yani Araplardan daha fazla dinine bağlıdırlar. Yani namazlarını, niyazlarını, oruçlarını, dinlerine çok bağlı bir toplum oldukları halde ne yapıyorlar? Kürtleri asıl amaçları şeyden uzaklaştırmak, İslamiyet'ten uzaklaştırmak. Diyorlar ki biz Kürt toplumunu İslamiyet'ten uzaklaştırırsak tabii başarmış olacağız.
Zerdüşt yapalım, ateist yapalım.
Bundan 2 ay önce Ceylanpınar'da sınırda Batmanlı bir çocuk yakalandı. Eğitime gitmiş terörist. Suriye'ye, PYD'ye eğitime gidiyor. Gelip burada da hendeklere gidecek. İşte ya Sur'a ya nereye görevlendireceklerse. İfadesi alındı. Cumhuriyet Savcılığında kayıtları mevcuttur. İtiraz edenler varsa gelsinler baksınlar.
Evet.
Ceylanpınar Cumhuriyet Savcılığında çocuk diyor ki işte orada sosyolojik eğitim verdiler, silahlı eğitim verdiler ifadesinde. Şunu söylüyor. Diyor ki bize orada demişler ki biz geçmişte zorla Müslüman edildik. Biz Kürtler. Biz aslında Müslüman değiliz. Bizim kökenimiz, biz Zerdüş'üz. Diyor bir yaşlı birinin fotoğrafını duvara asmışlardı. Beyaz sakallı. Bu ifadeler Ceylanpınar Cumhuriyet Savcılığında mevcut. İtiraz eden varsa buyursun gelsin. PYD'nin, PKK'nın bugün Kürt gençleri zehirlemesi, nasıl eğitim verdiği, nasıl yönlendirdiği Ceylanpınar Cumhuriyet Savcılığında bu ifadeler mevcuttur. Dileyen gelip görebilir. Diyor ki orada yaşlı beyaz sakallı birinin fotoğrafı, demişler ki haşa haşa ya Rabbi, yani buradan bile söylemek istemiyorum. Demişler ki işte bu bizim haşa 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 Allah'ım sana sığınıyorum, bu bizim Allah'ımız. Zerdüşlerin diyor Abdullah Öcalan'ın fotoğrafı da altında, demiş bu da bizim peygamberimiz. Böyle bir toplum yaratmak istiyorlar. Kürtler namusuna, dinine, topluma, devletine bağlı bir toplum.
Bağlı top.
Ama ediyorlar, etmiyorlar, Kürtleri ülkeden etle tırnak gibi ayıramıyorlar. Ne yaptılar bunlar en son? Demek ki bunların akıl hocaları düşündü, taşındı, dedi ki önce biz Kürtleri İslamiyet'ten uzaklaştırırsak başarırız. Ve doğru.